Burada Adana İnşaat Teknisyen Okulu'nun bin dokuz yüz yetmiş iki yılındaki ilk mezunlar olarak yaptığımız buluşmanın beşincisini gerçekleştirdik.
Seni Allah'a havale edelim, utanmaz insan. Ama zaten Ha sen mi?
Şu anda bunun son saatlerini yaşıyoruz. En sayı olarak en az olduğumuz dönem ama güzel bir dönem olduğunu düşünüyorum. Ben de arkadaşlarımı seviyorum. Bu buluşmalar devam edecek. Nasip olursa bundan sonraki toplantımız buradaki arkadaşların tercihi altıya dört Muğla. Fethiye, Muğla oldu. Diğer arkadaşlara da soracağız. Fethiye, Muğla veya Trabzon, Karadeniz gezisi olacak. Çıkacak sonuca göre büyük bir ihtimalle Eylül ayı programlıyoruz. Çünkü Haziran ayında sorun çıkıyor. O zamanki sorunları aşmaya çalışacağız. Hepinize teşekkür ederim. İyi yaşayın, güzel yaşayın. Seneye mutlaka görüşelim. Bu arada Şahide Hanım tekrar iyi ki doğdunuz.
İnşallah.
Sizi aramızda görmekten de mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim ben de size.
Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Gerçekten aynı fikirdeyim. İnşallah bundan sonra daha bir kalabalık olarak bir araya gelme imkanlarımız olursa çok daha güzel olur. İnşallah da öyle olur. Size de iyi ki doğdunuz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah mutlu bahtiyar etsin.
Hep beraber.
Bir arada olmanızı dilerim eşinizle beraber.
Amin. Sağ ol. Allah razı olsun. Beşinci toplantının sonuna geldik. Tabii bu toplantıya e, katılmadan önce e, seyahate çıkarken toplantım var Kayseri'de dediğim zaman hayırdır ne toplantısı? Ya liseli arkadaşlarla nasıl bir liselilik? Yani pek fazla detaya girmeden zaten işte bir gazetenin köşe şeyinde de bunu anlatmaya çalıştım. Bizim gerçekten liselilik arkadaşlığından da öte bir ailenin, e, geniş bir ailenin çocukları olarak Böyle e, bir araya gelme şeyini yaşıyoruz. Hep şunu da söyledim. Hatta eşime de onu söyledim. Ya dedim bu toplantıya ilk giderken yani böyle ayağımızı sürüyerek yürüyerek böyle gideriz ama sonunda da ben de dedim yani şahsen ben de bir hüzün çöker. Ayrılıyoruz yine. Biz yine kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan.
Doğru, doğru.
Bu ayrılış, ayrılık bana hiç şey gelmez, hoş gelmez. Çok şeyime gider, garibime ve zoruma gider diye.
Lütfen kısa kes. Lütfen kısa kes.
<laughs>
Bizi hüzüne sokma.
Evet, e, bu kadar benim üzerimde izleri olan bir e, beraberlik, bir kardeşlik, arkadaşlık, öyle söyleyeyim onun şeyini, önemini anlatmak adına. E, bu arada eşimin de yaş günü dolayısıyla yapmış olduğunuz inceliğe, arkadaşlığa çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, önümüzdeki toplantılarda sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde tekrar yeniden e, görüşmeyi Allah'tan niyaz ediyorum, diliyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi günleriniz, sağlıklı günleriniz olsun diyorum.
Arkadaşlar geldiniz. Ben hepinize teşekkür ederim. Ee, Adana'da toplandık, tanıştık.
Şunları alır mısın?
Daha sonra da onu anlıyoruz, güncelliyoruz burada. Ee, ben sizlerle birlikte e, bize otobüsüyle yardım eden Behzat Bey'e ve kızlarına, yeğenine, e, rehber hanım ayrıldı ama ona bana çok yardımcı oldular. İşte bizim Mustafa Hakkı zaman zaman benim hatırımı sordular, bir şey yapacak mıyız filan diye. Hepinize, herkese, hepsine çok teşekkür ederim. Mutlaka eksiklikler olmuştur. Kayseri bu değil. Mutlaka Kapadokya'da gidilen, görülen yerler değil. Fakat bilebildiğimiz kadar, olabildiğince e, anlatmaya çalıştık, gezdirmeye çalıştık. E, bir eksikliğimiz olmuştur, e, söylememişsinizdir, incelik göstermişsinizdir. Teşekkür ederim hepinize. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Sen de helal et.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Arkadaşlar Kayseri'ye geldiniz. Hepimiz, hepiniz bizi mutlu ettiniz. Ayağınıza sağlık. Kusurumuz varsa affola. Tekrar iyi günlere, iyi mutluluklar dileriz. Tekrar seneye inşallah Allah ömür verirse hep birlikte olmak ümidiyle hepinize mutluluklar diliyorum.
Beraber oluruz inşallah.
Ya arkadaşlar bizim düşündüklerimizi hepsini söylediler.
Gafil avlan.
Bu birlik beraberlik gerçekten mutluluk verici bir olay. Hayatın önemli bir bölümü. E, tüm arkadaşlarım buraya katıldıkları için hepsine teşekkür ediyoruz. Bize gö- göstermiş olduğu misafirlikten dolayı Mehmet Kasap arkadaşımıza, e, şoför kardeşimize, e, tercüman kardeşimize şükranlarımızı sunuyoruz. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sağlıklı sıhhatler diliyorum.
Sevgili arkadaşlar, bundan yaklaşık kırk dörttü tahmin ediyorum. kırk dört sene önce bir araya geldik Adana'da ve ülkenin çeşitli illerinden bir araya gelmiştik. kırk senelik, kırk dört senelik bir beraberliğin anıları şu anda halen taptaze yaşıyorsak, yad edebiliyorsak bu çok güzel bir olay. Hatta insanlar arasında bilirsiniz, biri yedi sene önceki bir olay anlattı mı derler ki ya siz nasıl hatırlıyorsunuz yedi seneyi? Halbuki biz kırk dört sene önceki yaşadığımız bütün olayları gerçekten arkadaşlarla birebir konuştuğumuz zaman bile hatırlıyoruz. Birbirimizden olan dostluğumuzu, kardeşliğimizi, hatta bazen okuldaki kavgalarımızı bile şimdiki gibi hatırlıyoruz. Ve bu e, anıları yaşarken büyük mutluluk, büyük haz duyuyorum ben şahsen. Dolayısıyla bu birlikteliği bir araya getirmeyi sağlayan başta Hurşit Ziya Baltacı kardeşime çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu sene beşinci buluşmamızın ben üçüncüsüne katılıyorum. İlk ikisinde ben yoktum, kayıptım. Hatta Nihat Nazlı beni bulmuştu. Bu buluşmada Kayseri'deki yakın alaka ev sahipliğinden dolayı da başta Mehmet Kasap kardeşimize teşekkür ediyorum. Sonra Hakkı Kaya kardeşime teşekkür ediyorum. Mustafa Aktaş'a teşekkür ediyorum. Ayrıca bizi gezdirmede emeği geçen Nevzat kardeşimize teşekkür ediyorum. İnşallah e, bundan sonra daha güzel olur. Birlikteliğimiz daha uzun yıllara sağlıklı olur. Hepinizin bundan sonraki yaşamında da mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın diyorum.
Evet değerli arkadaşlar. Duygulandırdınız. Ben fazla uzatamayacağım.
Ağlamak yasak.
Şarkı söyleyebilirsin.
<laughs> Ee, hepinizi çok seviyorum. Ee, önümüzdeki daha nice yıllarda yine aynı anıları, aynı zamanı paylaşmayı diliyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Sizlere kaliteli, sağlıklı yaşamlar diliyorum. En büyük dileğim bu. Çok teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Değerli arkadaşlarım, kıymetli eşleri ve çok çok böyle unutulamayacak kadar kıymetli evlatları. Bizi buralarda en acizane içinizden gelen saygı ve sevgi duygularıyla elinizden gelen her türlü fedakarlığı yaptığınız için sizlere ayrıyeten teşekkür ediyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Arkadaşlarıma kucaklarlayıp yanaklarından, ellerinden, bütün vücutlarından sararak kucaklıyorum. Bana bu e, fırsatı verdiğiniz için ve bizi Kayseri'de gerçekten elinden geldiğince bütün fedakarlıkları yapan değerli kardeşim Mehmet Kasap, yönetici e, görevini yapan Hurşit, efendim Hakkı, efendim Mustafa ve diğer arkadaşlarım. Hepinize candan kutluyorum. Saygılar, hürmetler sunuyorum. Bir dahaki toplantıda aynı heyecan, aynı ve sevgiyle buluşmak umuduyla Allah'a ısmarladık diyorum.
Aman diyor.
Hepinize çok teşekkür ediyorum bu doğum günümü hatırladığınız için. Aynı zamanda Keramettin eşimin arkadaşlarını tanımaktan çok mutlu oldum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarımıza, Mehmet Bey'e, e, Sabahat Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Yalnız benim bir e, ricam olacak. E, bekar gelen arkadaşlar lütfen hanımlarını da getirsinler. Biz de birazcık bayan olarak çoğalalım. <laughs> Birbirimizi tanıyalım.
Evet, yani temsil oranı az şu anda. Evet.
Bunu istiyorum hepinizden.
Doğru söylüyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Mutlu olun. Sağlıklı yaşayın.
Teşekkür ederiz. Ev sahibimiz.
Ben hepinizin geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi rahat ettirdiysek ne mutlu bize. Ama e, Şahiste Hanım'ın dediği gibi bayanlarla gelirseniz daha da mutlu oluruz.
İnşallah.
Seneye görüşmek üzere inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz.
Çünkü sana telefon oluyor.
Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Aynı Sebahat Hanım'ın dediği gibi eşler çoğalınca daha memnun oluruz. Hoşumuza gider. Mehmet Bey'e, Sebahat Hanım'a çok teşekkür ediyorum ilgisine.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar buluşmak üzere.
Teşekkür ederiz.
Behzat Çankaya ben, Kayseriliyim. Turizm taşıma işiyle ilgileniyorum. Aynı firma sahibi aynı zamanda. Mehmet Bey'le kısa ve öz bir zamanda tanıştık ama dediği şu, benim çok değerli arkadaşlarım gelecek. Bize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Tabii biz e, kendimizi tanıttık, aracımızı tanıttık. Firmamız küçük de olsa açık gönüllü, net sözlü bir kişileriz yani. Gerçekten Mehmet Bey de bu konuda ilgiye, alakaya memnun olurum. Arkadaşlarım çok değerli demesine rağmen, bizim de işimiz olmasına rağmen katıldık. Eğer sizleri memnun edebilmişsem ne mutlu bana. Ama sizlere de gerçekten hepinize teşekkür ediyorum. Öğrencilikten arkadaşlığa, arkadaşlardan dostluğa, inşallah akrabalıkla birleşir. Sağlıkla, sıhhatle, huzurlu bir şekilde tekrar turlara katılmanızı temenni ediyorum.
Teşekkür ederim.
Saygı sunuyorum. Hepinizi ellerinden öpüyorum.
Sağ ol.
Öncelikle hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Benim için ilginç bir deneyimdi. Çünkü babamın lise arkadaşlarını tanıdım. Bu sene daha da yakından tanıdım ve hepsini de çok sevdim. Ve iki yeni dost kazandım. Çetin amcanın oğlu ve kızı Barış ve Elif'e. Onlara da teşekkür ederim. Umarım eee dostluğumuz devam eder. İleride de görüşürüz.
Aynen.
Öncelikle böyle bir imkanı bizlere veren Mehmet amcaya çok teşekkür ediyoruz. Onunla beraber diğer amcalarıma teşekkür ederim. Kayseri'de bizi çok güzel ağırladılar. Ee, beşinci buluşma, babam ilk buluşmalarda yalnız geliyordu. Son üç buluşmada annem de e, bu buluşmalara dahil oldu. İnşallah sayı her geçen gün katlanır. Bayanların da biraz üstünlüğü olur bu buluşmalarda. Bunun dışında ben de aynı şekilde burada yeni bir dost kazandım. Hasan'ı kazandık. Bu da bizi çok mutlu etti. İnşallah bundan sonraki buluşmalara katılma şansımız olursa daha kalabalık ve daha güzel kaynaşmalara da imza atmış oluruz. Teşekkür ediyorum Işıt amca sana, senin başkanlığında gerçekleşen bu toplantılara.
Arkadaşlar dört teknisyen ailesinin bu gezilerinin devam edeceğini ümit ediyorum. Hepinizi seviyorum. Seneye Eylül ve Haziran ayında görüşmek üzere. Hanımefendilerin görüşüne katılıyorum. Eşlerimizle beraber geleceğiz. Sağlıklı olun. Seneye mutlaka görüşelim.
İnşallah.
Barış oğlum sen de düşüncelerini alalım. Sen de söyle.
Vallahi her şey çok güzeldi. Ee, ben hepinize teşekkür ediyorum. Hani e, gezilecek yerlerin hepsini hemen hemen gezdik. Birkaç yer kalsa da kafamızda. <laughs> Ee, inşallah bir dahaki buluşmada e, evet telafisini yaparız artık. Öyle söyleyelim. Ben hepinize teşekkür ediyorum tekrardan.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Yemekleriniz çıktı mı?
Şöyle.
Böyle bir şey e, çok güzel. E, kırk dört yıllık, yani ben şaşırdım böyle bir şeyin olması. E, çok e, güzel işte. E, sonra inşallah bu böyle devam eder. E, hepiniz çok tatlısınız. Bu kadar.
Bir dakika.